Kodu söyleyeceğim.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videoda arkadaşlar Emine ablam ve Yüsra ile şey oynuyoruz. Among Us oynuyoruz. E Y U E.
Kodu giriyorlar.
Evet, kodu girdik. İnşallah aynı server'a katılacağız.
Girdim.
Evet.
Geldim.
Ben de geldim.
Aynı anda geldiniz.
Benim ses çok ya.
Ben de
Aa evet. Üçümüz böyle etekli etekli.
Aa, ama ilk ben gitmiştim.
<clears throat> Olsun ya.
Falan demiş.
Ha benim kuzenlik şaka mı?
Şaka.
Kuze, kuzen.
Kuzenlik Isabel diye biri var. Ee, Türk var mı diye sormayacağım ben.
Sormadım.
Ayıp yazmışlar.
Ayıp mı yazmışlar?
Ayıp mı?
Neye, neye ayıp?
Ayıp, ayıp yazmışlar.
Hayır.
Ee,
Ayıp yazmamışlar ki. İlk
Aynen, biz göremiyoruz.
Hello Friends yazmışlar.
Hello friends. Biz senin friendinsin.
Mama kim? Mama'ya güzel kombin dediler. Ha.
Benim kombinim mük.
Mama'nın kombini bence güzel değil.
Benim kombinim mük.
Artık başlayasak.
Nanny Plum.
on bir kişi.
Sanırım Türk yok arkadaşlar, zorlamayın.
Ya yazmayacaklar.
Ya var işte. Hey yokmuş, ok ok ok.
Hani? Ben şey Ayup deyince Türk zannettim. Acaba önceki elde imposter çıktı da Ayup mu dedi diye.
Aynen. Olabilir.
Mama'ya çok güzel e, şeyler geldi.
Ama Mama gerçekten beğeniliyordur.
Evet, başladık.
O sırada Mama imposter çıkar herkes.
Şimdi kimse kimseye imposter söylemiyor.
Hiç güzel değil.
Evet, kimse imposter olduğunu söylemeyecek arkadaşlar.
Tamam.
Biz bakalım neler olacağız.
İki imposter var değil mi?
Hı hı.
Hiç arkadaşımla imposter olmadım ben.
Şimdi ben elektrik şey...
Ben de.
Arkadaşlar hepimiz görevleri bitirdiğimiz zaman kazanmıyoruz. Ben kazandığımızı görmedim.
Evet.
Niye öyle oluyor? Hani kazanıyorduk?
Değil mi ya? Bence kazanmıyoruz.
Bir keresinde bitirmiştik.
Lucky'miş o.
Işık mı kesildi?
Biri sabotaj yaptı imposterlardan mı?
Of ya. Çok sinirim bozuk.
Benim hep şu şeylerden görevim var ya. Aa evet.
Medbay. Medbay neresi bilen var mı?
Sen misin? Doğru söyle.
Medbay mi? Hayır değilim.
Medbay.
Gerçekten şu an görev yapıyor.
Hayır, bence de Elif Zahra değil.
Ha, bir kere öyle dedim.
Ses geliyor. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim.
Meğer imposter çıktı.
Ne?
Ben He. Arkadaşlar kimse beni ventte zan... <gasps> Nalium vent yaptı. Gözümün önünde vent yaptı.
Kim?
Banana rengi. Vallahi şu an üç kişi kaçıyoruz ondan.
Ay, ama banana sizden kaçıyor gibi daha çok.
Hayır.
Basayım mı?
Bas.
Ben bastım.
Banana is vent yazacağım.
Banana I went yazdım.
I vent ne kanka?
Vent W ile mi yazılıyordu, V ile mi? Bir dakika.
Vent W. Ben de S'yi sansürlemiyor. Gerçek imposter değilim bu arada, o yüzden sansür.
Somebody went vent in electrical couldn't see.
Ben vent'i böyle yazdım ama. Yüsra da böyle yazdı.
Tamam, herkes bananaya verecek.
Zogentle, Zogentle diye biri var. Normal V ile, normal V ile yazdı.
Banana.
W ile yazmadı.
Banana rengi yok.
Nasıl yok?
Ha pardon, Nani Plum.
Bir şey söyleyeyim. Evet, adı Nani Plum.
Nani Plum.
Nani Plum. Nani.
Ablamdan da şüpheleniyorum ben.
Ben senden şüpheleniyorum.
If it's not, I'm going for pink.
Ya hepiniz olabilirsiniz.
Eğer
Nani Plum.
Mustafa İz diye biri var.
değilse, eğer değilse pembelerden birine verecek.
Mustafa İz diye biri var.
Türk var bu arada.
Duydunuz mu?
Pembelerden biri derken üç kişiyiz.
Eğer banana
Biri o, biri ben, biri de Jesse.
eğer banana imposter olmazsa sizlere vereceğiz diyor. Yani pembelerden birine verecek. Bilmiyorum hangi pembeden bahsediyor.
Kim?
Sana Rose derdi büyük ihtimalle.
Ben pembe değilim.
Sen pembesin.
He. İhi.
Sen bence açık pembesin.
Diğeri mora kaçıyor. Diğeri mor.
Biri sana vermiş abla.
Bana niye verdi? Sana da vermiş biri.
Bilmem ne ala.
Ne? Bir bana mı vermiş?
Bilmem, ben görmedim.
Abo, siz şimdi yandınız. Ben sizden şüphelenmeye başladım.
Ben pembe değilim ben.
Ben Ventledi.
Kahverengi, kahverengi, kahverengi.
Evet ya, kahverengi.
Ölü buldum. Kahve.
Kahverengi. Bak güvenlik yerinde ben dedi. Kahverengi, vallahi kahverengi.
Kahverengi cidden brom yazacağım.
Ben bir de maviyi ölü buldum ya.
Evet.
Maviyi ölü bulduktan sonra birini gördüm ama kim hatırlamıyorum. Kırmızı mıydı?
Bak brom diyor, beni takip ediyor. Impostor.
Ben size güveniyorum, brown diyorum ama emin değilim.
Vallahi gördüm, gözümle gördüm.
Gerçekten beni takip ediyordu.
Ama Vent'i de aynı şeyi söylediniz.
Bir şey görmedim ama beni takip ediyordu.
Hayır. O yoktu, ben şeydim ama yani hayır ben orada değilim.
Sen orada mıydın?
Şimdi güvenliğin yanından geçiyordum tam. Geçerken gördüm.
Security'de miydin?
Hı hı. Oradayken birdenbire brown kesti, sonra şey yaptı.
Ee, arkadaşlar e, kahverengi oyundan çıktı.
Brown kesti mi?
Ne? Neden Vasfı ben hala onu görebiliyorum ve rapor
Hayır. Hayır.
İyi de yazmışlar brown left diye.
verebiliyorum?
I think I saw Mama.
Ron çık demişlerdir ben.
Hayır, Brown çık demişlerdir.
Mama'dan şüpheleniyorlar.
Isabel abi o sırada mama şey çıkar ve o kadar övdük, övdükleri adam imposter olur.
Vallahi biz değiliz.
Eğer ne çıkmazsa pembelere vereceğim demişti o.
Şey, az önce siz muza verdiniz ya.
Kim demişti onu? Ha.
Muz.
Muz. <laughs>
Ee, e, e, siz bir de ona suç attınız ya. Eğer o imposter çıkmazsa sizden şüpheleneceğim diyor.
Ya iki, üç kişi neden bana verdi?
Üç kişi neden sana verdi ve bana kimse vermedi?
Pardon da.
Son anda
Görün, görün siz.
niye sana verdiler?
Ne alaka?
Neyse devam arkadaşlar.
Şimdi ben suçladım. Ben neden suçladım?
Şimdi ikimiz <laughs> kaldık.
Hayır ben en çok e, sarının nasıl şey olduğunu... Dur. Milleti tracker etme, edebilirim ama o nasıl bir şey oluyor anlamıyorum ben.
İnsanlara project yaptığımda, bak insanlara
Bak bu kim? Ha.
Tracker ne demek?
project yaptığımda insanların etrafında benim meleğim donuyor, dönüyor.
Security'de vent temizleyeceğim. Sakın beni vent yapıyor zannetmeyin. Security'de vent temizlemeyin.
Bir dakika Elif Berra şey yapacağım. Tracker ne demek bilmiyorum, onu yapacağım. Bir dakika ya.
Ya raporlarım
Bütün şüphelendiklerim ölüyor ama.
Ya ben diyorum. Kahverengi diyorum.
Kafeteryadaymış. O zaman benim
Kahverengi oyundan çıktı.
Evet işte. Ama öldü diyor olarak sayılacak. Onlar kazanırsa eğer.
ee, bir düşüneyim.
Mama olabilir bak.
Şu Gayo Li, Gayo Ili Man hiç konuşmadı.
Mama şüpheliymiş.
Love Gaps'da şu anda ben skip'e veriyorum. Hiçbir şey anlamadım. Şeye bakın.
In cafeteria.
Mama su, mama diyorlar. Mama diyorlar.
Ha oyundan çıkınca
She was with me.
Because I'm still cheese them.
oyundan çıkınca imposter değil sandım.
Mama kız mıymış?
Mama Mama değil bence ya.
Bence de mama değil ve ben skip'e verdim.
Ben Isabella'yı veriyorum.
Neden?
Bence de o ya.
Isabella mı?
Hiç konuşmadı bir de.
Konuştu.
Isabella konuştu mu?
Şeyi suçladı. Kimi suçladı? Birisini suçladı.
O zaman Isabella olabilir. Ben Isabella'ya verdim. İç, iç sesim onu söylüyor şu an. Yani kimse de ona vermedi.
Kimse suçlamamış. Abi! Anne! Kimse sizden şüphelenmiyor.
O ne?
Çok iyi.
E, şöyle. Ay dur, hareket etmeyi unuttum.
Bence de Isabella. Birinin arkasından. Gene ışıkları kestiler. Lanet olası.
Ben görevlerimi yapıyorum ama hiçbir şey aramayacağım.
Hiçbir şey yaramayacak. Ya venti temizlemeye gitsem beni vent yapıyor zannedecekler.
Tracker'ın ne olduğunu öğrensem çok iyi olacak da.
Gel bana trigger yap o zaman. İki saattir elektrik kablolarını yapıyorum. Sinirim bozuldu şu an. Abi venti temizlesem ışık yokken. <gasps> Biri vent yaptı. Biri vent yaptı. Gerçekten grili var ya, vent yaptı gözümün önünde. Venti temizleyecektim.
Ne grisi?
Kim öldürdü? İki kişi var ya imposter.
Mama beni öldürdü. İyi de hani kahverengiydi biri.
Mama seni mi öldürdü?
Bir şey mi kahverengi?
İki imposter da buldum. Mama ve Pearworm.
Üç imposter, üç imposter olmadığınıza emin misiniz?
Burvan.
Başta dediniz kahverengi dediniz.
Şşt, ölülerden biri diyor, durun. B R bir. O kim oğlum?
Mama, what is that?
What? You run from the kill.
You run for the... O ne demek? On lights. Işıkları açtın.
O zaman gri değil. Gri mi?
Gri gri. Gri arkadaşını suçluyor. Gri gözümün önünde vent yaptı diyorum bak. Venti temizlemeye gittim.
<laughs> Bir şey değil mi? Dört kişi suçladık. Ben artık inanamıyorum. Hangisinin imposter olduğunu inanmıyorum.
Ben
Kanka gösteriyorsun.
Kahverengi dediniz, oyundan çıktı. Şimdi iki imposter var diyordunuz.
gözümün önünde vent yaptı.
Aa. Kim onlara veren?
O sırada venti temizliyordur.
Ben verdim Pearworm'a. Aa, ben temizleyip
Al işte.
Ama bunu
Ah.
ama vent yaptı. Oradan bekliyormuştu. <gasps> Isabella ve Mama'ymış gerçekten.
Ben demiştim. Abi çok iyiyim ya.
İkisini de sen demiş.
Birini ben, biri beni öldürdü
ben hayır ben
Play, play
çünkü.
dedim ki mama da olabilir dedim.
again yapın.
O kadar öldüler dedim. Sen de dedin ki ma, o kadar öldüler dememişimdir ama dedin ki e, mamadan şüphelen.
Play again yapın.
Mamadan şüphelenmiyorum diye bir şey demedim.
Hayır.
Evet, Mama'dan şüphelenmiyorum demedi.
Isabella'dan Isabella'dan şüpheleniyorum dedim.
Isabella'dan şüpheleniyorum dedi.
Love you all yazmış.
Ne yazmış?
Me too. Hepinizi seviyorum demiş.
Aynen aynen. Bizi
Hemen inanan ben şaka mı?
ha, hemen Aa! My dad dude. My bad dude.
Kötü kankam.
Aynen aynen.
I love you yazacaktım, boş verdim.
Ha, I love you niye yazıyorsun?
Imposterlar için iyi oyun diyorum.
Hepinizi seviyorum yazacaktım. Ama ne demek bilmiyorum ki. Benim İngilizcem sıfır.
Hadi bakalım. Bu sefer üçümüzden birinin imposter olma olasılığı çok yüksek.
Balkon boş.
Evet. Hayır ya, boş ver ya.
Hayır ya.
Şimdi çayı taşıyacağız, bilmem ne olacak. Hebele hübele olacak. Sinirim.
Cremates. Ay <laughs> özür dilerim, sesli söylemiş.
<laughs> Dur, herkes sesi kıssın birazcık.
Ben Yusra'dan şüphe. <laughs>
<laughs> Özür dilerim, sesi söylemiş.
Security'ye gidiyorum ben yine klasik.
Ben şimdi buralardan elektrik. Ay iyi ki o görev. Arkadaşlar ben öldüm. Birinin gözünün önünde öldüm. Ve oyun başında öldüm.
Bir...
Mor, mor gördü benim öldüğümü.
Kim öldürdü?
Onu söylemeyeceğim. Abi yine mi?
Neyine mi?
Isabel ya da Mama. Isabel ya da Mama.
Isabella mı?
Lan mor benim kimi öldürdüğünü biliyorsun.
<gasps> Isabella vent mi yaptı diyor.
Evet.
Isabella vent mi yaptı?
Banana was running. Ya salak mor, mor gerçekten
Isabel.
Banana was running mi? Ba ben banana değilim.
Mor mu?
şey oldu büyük ihtimalle arkadaşlar.
Bir şey söyle. Banana.
Beni öldüren kişi vent yaptı ve e, beni report eden mor beni kimin öldürdüğünü göremedi. Ben gördü zannediyordum ama görememiş.
Isabel'e oy verdim.
Ben skip'e verdim.
Isabel falan filan dediniz. Ben de Isabel'e vermiştim.
Isabel demedim. Ben dedim ki Isabella vent mi yaptı dedim.
Ben konuşmayacağım.
Öyle bir söylendi.
Kimin olduğunu biliyorum ama
Yine mi dedi?
İkisini de mi biliyorsun?
birini biliyorum. Beni öldüreni biliyorum.
Tamam.
Isabel. Seninle mezarım.
Ben <laughs> değil mi? İki saattir aklıma geliyor.
Isabel, Isabel, Isabel.
Allah. Mama diyor ki skip'e verin.
Bir şeyler düşünüyoruz arkadaşlar.
Isabella da skip. Just not that diyor.
Ben Isabel'e verdim.
Ha, ben kesinlikle herkes skip'e verecek. Ve ne dedim? Aa, Isabella mı skip mi?
<laughs> O sırada Isabel'e verenler.
Biri bana vermiş. Kim bana verdi?
Ben veremem.
Ben ne bileyim, ben veremem. Ben Isabel'e verdim.
Ya.
Ya ben nasıl vereyim?
<laughs>
Öldüm ben, öldüm.
Ay özür.
Güldüğü için ya diyor ya.
Dur bir dakika, beni öldüreni takip
La duma
Bir
edeceğim şu
duma da.
dakika.
anda.
Işık mı kesildi?
Hemen ablamın hayaletine bakın hemen.
Ablanın hayaletini nasıl göreceğiz biz?
Yok ki.
Acaba?
Yok ki. <laughs> Ablamın min karizma.
Yok ki. Ehi. Ablanın minkarı.
Hayalet biri yaprak çöpü boşalttı şu anda.
Hayalet biri yaprak çöpü boşalttı.
Baştan başladım yanlışlıkla yanlış yaptığım için.
Ba ya baştan başladım derken.
İşte.
Ya yeter, görevimi tam bitiriyordum.
Kim öldü?
Bana bakın, kart görevim tam bitiyordu.
Ve öldün.
Bir de Yüsra çıkarsa çok pis zor olurum.
Tamam, görün.
<laughs> Ben bir tane imposter'ı anladım gibi. Yani şey ya.
Şu anda bananadan şüpheleniyorlar. Yok hayır, o ölmüş.
Şey mi? Mama mı gene?
Sus diyorlar bana. Ben susmuyorum.
Hayır, sus.
Susmayacağım.
Isabella diyorlar ya. Ben Isabella'ya vereceğim. Isabella mı?
Ben Isabella'ya veriyorum.
Ben de.
Sen ölmedin mi?
Purple geliyorum.
Tam kart görevimi bitiriyordum. Her raporladılar mı?
Arkadaşlar kararlarınızı mantıklı vermeye çalışın.
Ya kaç mı?
<laughs>
Buldun mu ikincisini?
İkincisini bulamadım. Bulmaya çalışıyorum ama
Ebeler kurban.
şimdi bakarsak bu değildir bence. Bu da değildir. Bu zaten değil.
Evet, Emine ablam herkesin tiplerinden imposter olduğunu anlamış.
Tipi değil ya. Gözü, yazış biçimleri, işte kimi suçladıkları falan.
Hmm.
Ya Yüsra boş boş şey yazma chat'e.
Çay bir de lokma.
<laughs> Ben de boş.
O sırada bunu söylerken çay bir de lokma yazıyor.
<laughs> Ben neden beş L'ye yazdım bak.
Herkes yine yine skipledim.
Chat'e boş boş şeyler yazıyorum. Çünkü yazacak hiçbir şey yok. İnsanlar zaten İngilizce konuşuyor.
Chat boş.
İnsanlar zaten İngilizce konuşuyor. Sinirim bozuk.
Abi chat boş olmuş.
Bozulmuş.
Şimdi ben yine katili takip ediyorum.
<laughs>
Isabel'in peşinde misin? Doğru söyle.
Hayır söylemeyecekmiş.
Söylemeyeceğim arkadaşlar.
Aa, ya Isabella beni takip ediyor.
Isabel o zaman.
Bence Isabella. Isabella'yı bir... Isabella yalnız.
Isabella senin...
Isabella.
Ya benim aklıma neden sürekli bu şarkı geliyor?
Üf benim de deminden beri
Arkadaşlar e, gördüğünüz kişi fake görevler yapmaktadır. Yani
Ben mi?
beni öldüren kişi fake görevler yapıyor. O yüzden inanmayın.
seni öldüren kişi kim acaba?
Ben buldum. Turuncu.
Turuncu mu gerçekten mi?
Yusra'nın paranı.
<gasps> Tek de kart görevi yaptım.
Ben de her zaman tek tek kart... Aa kanki iş. Ben de kart görevi için geliyorum.
Kart görevi, görevi, göveri orada değil.
Etrafa bakıyorum. Burada biri var.
Bir dakika. Ben haritayı...
Bir şey diyeceğim.
İkinci imposter'ı buldum.
Seni öldüren kişi morlu biri mi?
İkinci imposter.
Morlu grili biri ne ya? Rengini söyle direkt.
Rengini söylersen biter zaten.
Mor.
Kim öldürdü? Kim öldürdü? Kim öldürdü? Kim öldürdü?
Söylüyorum ben gri.
Evet, ikinci imposter oydu arkadaşlar. Birinci o değil.
Gri arkadaşlarım.
Anam, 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 anam.
İkinciyi ben de ventlerken gördüm.
Birden Vent'le de öldürdü oğlum.
Sen niye söyledin ama? Böyle bir şey olmuyordu.
Evet ya, tadı çıkmıyor.
Neyse.
Ama o söyle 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 dedi.
Diğer imposter'ı söylemeyeceğim. Diğer imposter ben de söyleyeyim.
Tamam. Ben de buyuracağım.
Diğer imposter'ı biliyor musun?
Evet.
Ya Allah Allah.
Söylesene.
Sen öldün mü?
Ben de öldüm bak. <laughs> Kaderlerim vardı lütfen.
Dur göstereyim bak. Diğer imposter şu.
Ya bana da gösterin.
Sen oyun bit bittikten sonra göstereceğiz.
Oyun bittikten sonra zaten görülüyor.
İki
Ne oluyor ya?
Çok sinirlendim.
tane imposter var bak. Bunları ele şey yaz.
Ya ben Isabella'ya vereceğim.
Isabel ya
Chat'e yazsana.
Hmm.
seninle mez...
Önce gri işte gri öldürdü işte. Bilmem ne.
Çay bir de lokma, bir de lokma.
Isabella'ya vereceğim. Çay bir de. Ben de senin için çay bir de lokma yazacağım.
Yeah, purple was checking the thinking I
Kan neden göz... Aa, öldüm.
Kanka öldü.
Ay.
Guys, I'm going gray.
Isabella.
Her kafadan farklı bir ses çıkıyor gerçekten.
Evet ya, chat ölmüş.
Biri diyor mavi, biri diyor mor, biri diyor sarı.
Keşke benim yazdığımı görebilseniz.
Yani bu eli bence e, imposterlar kazanacak.
Aynen.
Olabilir. Çünkü çok uzun sürdü ve gerçekten sıktı.
Maalesef.
Herkes iki kişer ikişer vermiş. Sana iki kişi vermiş.
Ama şöyle imposterlar gerçekten profesyoneldi yani bu eldeki.
Ne alaka?
Ben duramayacağım. Vallahi söyleyeceğim birden.
Hayır ya.
<laughs> Tamam, söylemeyeceğim. İki imposter mı var?
Evet.
Evet, hala birini eleyemediler ve ölecek yani, bitecek, oyun bitecek.
Ha doğru. Bir tanesi beni öldüren. Ha. O beni öldüren.
Oyunda süre mi var? Allah'ım.
Yani şey, crewmate'lerin hepsi ölecek birazdan yani.
Aynen, iki kişi kalırsa ölüyorsun zaten.
Yarısı oyundan çıkacak.
İki kişi kalırsa iki kişi imposter zaten.
Bu eli beğendim. Çünkü imposterlar gerçekten çok profesyonel.
Yeter. Tam görevi bitireceğim.
Bir dakika, ne?
Ama bak. Ama gerçekten ölüsünü buldum.
Isabel nasıl ölmüş? Sen, seni öldüren
Lan!
Abi.
kılık değiştirmiş. Kılık değiştirmiş.
Ölüsünü buldum.
Seni öldüren kişi kimdi?
Bir şey söyleyeceğim. Yeşil. Aa, yeşil ölmüş dedim içimden, tamam mı? Ondan sonra ölüsünü buldum.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir dakika.
Ben hep
Kılık değiştirmiş.
Isabella diye mi düşünüyordunuz?
Hayır, bunu öldüren kişi Isabel'miş ama kılık değiştirmiş Isabel'miş.
<gasps>
ve ben o zannediyordum. Gerçekten Isabel zannediyordum. Oyunun başından beri şok oldum şu an.
O zaman diğer oyundan çıkmış da Pirvan olabilir mi?
Chat'te ne diyorlar?
E, Gri'ye ver o zaman Elif Berra. Gri söyle işte gri Lucky.
Aynen.
Ben değilim.
Senin
Ben değilim.
O zaman mama kardeş.
Ben değilim.
Mama.
Chat'e hiçbir şey yazmadığın için şu an senin suçlu olduğunu düşünüyorlar haklı olarak.
Chat'e ben bir sürü saçma sapan şeyler yazdım. En son çay bir de lokma, çay bir de lokma yazdım. <laughs>
<laughs> Çok oyunla alakalı şeyler söylemişsin.
I'm imp diyor birisi. I'm imp diyor.
üç N sıfır X.
Bir şey değil mi? Turuncu da imposter olabilir. Çünkü ikinci imposter'ın...
Evet ben dedim, sen güldün bana.
Ama ben Isabel zannediyordum.
I'm imp. Turuncuya verdim. Turuncuya verdim.
Bir de turuncu o kadar masum davranıyordu ki ben hayaletken.
<gasps> Seni yollamışlar kanka.
Elif Berra'nın olay...
Şşt, oğlum bir sessiz olsana.
Kazandılar işte. Sessiz ol, sessiz. Ben
Sen de miydin?
<laughs> Evet, bendim imposter.
dedim.
Imposter bendim.
Siz bir dakika, sen ciddi misin?
Ciddiyim, yemin edebilirim şu an imposter bendim.
Elim ayağım titriyor sinirden.
Sinirden elim ayağım titriyor. Bir dakika ben.
O zaman sen kılık değiştirdin.
Anlamadınız mı?
Sen kılık değiştirdin, ablamı öldürdün.
Ben kılık değiştirme. Ben kılık değiştirmeyi bilmiyorum. O Isabella, seni öldüren Isabella kılık değiştirdi ve o griydi seni öldüren ve
Dur gri. Hayır. Evet.
Evet, beni öldüren.
Isabella oldu.
Oğlum hiç belli etmedin lan.
Bir dakika ben hala...
Olmaz, hayır. Şaka
Biz
Olamaz.
yapıyorum.
kaybettik ama siz kazandınız bu arada.
Tamam da yani sen nasıl gizledin bunu?
Sen aha, imkansız ol abi. Böyle oyunculuk görmedim. Yüsra bardağını uzat, çay koyacağım. Ben yemek mi?
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Çok iyi bir rol oyunu yaptım.
Çayını uzat.
Görüşmek üzere, bay bay.
O kadar.